Vekilim, şu an Maçka'dasınız. Çalışmalar nasıl gidiyor?
Yaklaşık kırk gündür Trabzon'un her bir ilçesinde hem esnaf ziyareti, hem S T K'larla buluşma, hem muhtarlarımızla toplantı, hem de vatandaşımızla birebir görüşmelerimizi yapıyoruz. AK Parti millet ve siyaset anlayışını icra eden ve bu şekilde kendini ihya eden ve yirmi yıldır da iktidarda bu şekilde milletten aldığı enerjiyle ayakta kalan bir iktidardır. Biz de bu doğrultuda, bu istikamette milletimizle bir ve beraberiz. Hakikaten güzel ziyaretler oluyor. Milletimizin feraseti çok güçlüdür. Milletimizden aldığımız talepleri, sorunları anında yukarıya iletiyoruz. Yetkililerle görüşüyoruz. Çok verimli ziyaretler oluyor. Vatandaşımızın memnuniyeti her geçen gün artıyor. Diyebilirim ki üç ay önce başladığımız noktadan bugün çok daha farklı bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Trabzon'un sıkıntıları aslında ülkenin de sorunları Trabzon'a da sirayet ediyor. E, Trabzon'un sorunları ilçelerine de sirayet ediyor. Ama Karadeniz bölgesinde çok farklı bir ambiyans görüyorum. Şöyle ki biz önceden ziyaret ettiğimiz zaman vatandaşımızı bize en fazla sorulan sorulardan birisi spordu, futboldu. Trabzonspor'a sahip çıkın deniliyordu. Aslında bunun anlamı şudur: siz Trabzonspor'a sahip çıkmadığınız için ben sana uzağım deniliyordu. Aslında Trabzonspor'un şampiyon olmasıyla beraber bu yöndeki itirazları, şikayetleri de açıkçası sahada çok fazla görmüyoruz. Bu e, olumlu bir gelişme. Bunun yanı sıra e, özellikle son üç ayda emekliye, memura, asgari ücrete yönelik atılan adımlar, olumlu gelişmeler, e, alım gücünün yükseltilmesi noktasında oluşturulan gayret sahaya da yansımış durumda. E, bu yönde de geçmişte bize yönelik olarak gelen şikayetler e, ciddi derecede azaldı. Ek göstergelerle alakalı olarak üç kişiden birisi itiraz ediyordu. Şimdi bu itirazların kalktığını gördük. Ayrıca Karadeniz bölgesine özgü fındıkta beklenen beklenenin üzerinde bir fiyat verilmesi fındık üreticimizin memnuniyetini arttırdı. Yine çay üreticisinin yüzünün gülmesi, verilen fiyatla beraber özellikle özel sektöründe çok ciddi derecede e, alım yapması çay üreticimizin de yüzünü güldürmüştür. Daha önce ziyaretlerimizde iki adım attıkça çay üreticisinin bir şikayetini dinliyorduk.
Evet.
Artık bu şikayetlerin de olmadığını, bundan dolayı hem AK Parti hem Cumhurbaşkanımıza ciddi derecede bir e, teveccüh olduğunu farkındayız. E, bundan dolayı e, bir memnuniyeti görüyoruz. Yine bununla beraber ifade etmek isterim ki Trabzon'da inanılmaz derecede bir turizm potansiyeli oluştu. Körfez ülkelerinden şehrimize akın eden turistlerin şehirde çok ciddi derecede bolluğa ve bereketliğe neden olduğunu, neredeyse e, tüm odaların dolu olduğu, restoranların full çektiği, e, seyahat acentelerinin işlerinden memnun olduğu ve yine E, bu, buna bağlı olarak bütün sektörlerin olumlu yönde etkilendiğini görüyoruz.
Kameraya doğru
Şu anda inşaat sektörüyle alakalı ziyaretlerimizde sorunların olduğunu görüyoruz. İnşaat sektöründe faaliyet gösteren firmaların işlerinin durgunluğu bizlere dile getiriliyor. Bazı marketlerde bazı markaların fiyatlarını e, mütemadiyen ve planlı bir şey, mütemadiyen arttırması bunun planlı ve organize bir hareket olduğu yönünde e, şikayet olarak bize dile getiriliyor. Biz de bu konuda e, bakanlarımızla temasa geçip vatandaşların şikayetlerini dile getiriyoruz. Biz milletvekiliyiz, milletin içerisinden çıkmış kişileriz ve dolayısıyla milletin sesini en yukarıya en güzel şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Ve milletle beraber siyaset yaptıkça başarının da yakalanabileceğini e, görüyoruz. Sürekli milletin içerisinde olduğumuzda milletin de e, kendini e, en azından daha mutlu hissettiğini, bir muhatap bulduğunu ve sorunlarını aktarabildiğini ve bu şekilde çözümlere ulaştığını gördükçe AK Parti ile ve AK Partili siyasetçilerle gönül bağını daha da yakınlaştırdığını fark ediyoruz. Ziyaretlerimiz devam edecektir. Ekim ayına kadar sahadayız. Şu ana kadar ilçelere, bazı ilçelere iki kez, üç kez olmak üzere yaklaşık kırk ziyaret gerçekleştirdik. Köylere çıkıyoruz, mahallelere çıkıyoruz. Tabii ki e, şikayetler, itirazlar bitmemiştir. Halen yol talepleri vardır. Halen elektrik hatlarının yenilenmesi talebi vardır. Halen suyu, kanalizasyonla ilgili şikayetler vardır. Ama bu şikayetlerin artık evrim geçirdiğini de görüyoruz. Yolların üzerine artık beton yolun üzerine asfalt talepleri, köy yolları yerine yayla yollarının yapılması talepleri, elektrik hatlarının yenilenmesi, yer altına alınması, artık köylerde su talebinin yanı sıra kanalizasyon taleplerinde olduğunu görüyoruz. Bunlar aslında Türkiye'nin gelişme, kalkınma, refah düzeyinin yükselmesiyle paralel e, talepler olduğunu düşünüyoruz. Siyasette hiçbir zaman bardağın tamamı dolu değildir. Her zaman bir kısmı boştur. Bu boş olan yerleri siyasetçi doldurur, bir taraftan boşalacak, bir taraftan dolduracak. Bu anlayışla siyaset yapıyoruz. Milletten uzaklaşmadan, milletten kopmadan, milletin e, özünü yakalayarak, milletin gözüne bakarak siyaset yapmak, kulağı millete vererek siyaset yapmak e, bence başarının anahtarı olur. Çünkü AK Parti'yi bugünlere getiren millettir. Her zaman şunu söyledik, AK Parti'nin kumaşını millet dokumuştur, hamurunu millet yoğurmuştur ve rotasını millet çizmiştir. Eğer gerçek manada bunu manen anlayıp idrak edip gerçekten milletin e, sorunlarına hasbi bir şekilde yaklaşıldığında bu millet feraset sahibidir. Sözü de özü de yücedir. Gerektiğinde gerekli yere Bunu takdir eder. En yüksek mertebelere e, ulaştırır. Siyasette, siyasetçiyi de, e, partileri de bu anlayışla hareket ediyoruz. E, milletin umudu, ümidi yine AK Parti'de olduğunu görüyoruz. Tüm bu kadar olumsuz hava oluşturulmaya çalışılsa dahi muhalefetin halen sahada yer almaması, milletin sorunlarını, sıkıntılarını dinlememesi, çözüm için önerilerini masanın üzerine koymaması yine insanımızı, milletimizi AK Parti'ye yönlendiriyor. Çözümün adresinin yine AK Parti'de olduğunu, çözerse bunlar çözer anlayışını perçinleştirdiğini göstermektedir. Yaparsa AK Parti yapar anlayışını perçinleştiğini göstermektedir. Benim bu analizim, açık söyleyeyim, tamamen sahadaki gözlemime dayalıdır. Samimi bir yaklaşımdır. Sokaktaki sesin yansıtılmasıdır. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. AK Parti'nin yoğun seçmen kitlesinin olduğu yerlerde şöyle itirazlarla karşılaşıyoruz. Reise sahip çıkın, reisi yalnız bırakmayın, reisi e, yükünü alın şeklinde yaklaşımlar var. Bu şu anlama geliyor. Orada neredeyse AK Partilik noktasıyla seçmen bizimle yarışmak istiyor. Cumhurbaşkanımızla çok ciddi gönül bağı var ama bizi eleştiriyor, belediye başkanını eleştiriyor, teşkilat mensubunu eleştiriyor ama AK Parti'den kopmamıştır. Tayyip Erdoğan'la gönül bağını koparmamıştır. Bize nasihat çekmek istemektedir. Bu nasihat anlayan açısından büyük e, mana ifade etmektedir. Bu doğrultuda biz e, görüşleri, düşünceleri alıyoruz. Şikayetleri e, inşallah Ekim ayında gittiğimizde bazılarını mecliste, bazılarını bakanlıklar nezdinde takip edip çözümlendireceğiz. Çözümlendireceğiz. Milletimiz var olsun. Allah onlardan razı olsun. Allah bizi onlara mahcup eylemesin. İyi ki Trabzon'un milletvekiliyim. İyi ki böyle asil bir e, hemşehrilerimizin temsilcisiyim. Onlarla gurur duyuyoruz. İnşallah bize düşen gece gündüz çalışmaktadır. Çalışmaktır. Bu gayretimizi ortaya koymaya devam edeceğiz.